Selam. Geçen bir arkadaş şöyle bir şey sordu. Ya dedi, niye hep kötüler kazanıyor? Ee, şimdi ona verdiğim cevapları size de vereyim. Aslında tam olarak kötüler kazanıyor demek çok doğru olmaz. Ee, kendini iyi zanneden kötüler sayesinde kötüler kazanıyor. Ama her şeyden önce şöyle bir e, açıklama yapayım. Daha doğrusu Profesör Haberal'ın bir açıklaması var. Bu benzer konularla ilgili. Diyor ki toplumun diyor bütün her yerde alakalı bahsedebiliriz. Yani bazıları yüksek bazıları alçak olabilir ama genelde bütün dünyada aynı insanlar. Toplumun diyor yüzde onu iyidir, yüzde onu kötüdür. Geriye kalan yüzde sekseni iktidarda kim varsa onu takip eder. Hal böyle olunca e, tabii şöyle <laughs> şimdi iktidarda da maalesef hep kötüler olur. İstisnasız bakın bütün ülkelerde, hani bazı ülkelerdeki iktidarlar bizimkinden ya da onunkinden daha iyi olabilir ama genellikle o ülkenin en kötüsü neyse iktidara hep o gelir. Dolayısıyla toplumun yüzde doksanı bana göre kötüdür. Ha şimdi bu Haberal'ın yorumu değil, yani benim yorumum. Ee, şimdi neden böyle oluyor bakın. Niye hep kötüler kazanıyor? Bazıları kendini iyi zannediyor. İyi zanneden kötüler var. Nedir o kötülük? Çok karışık bir e, durum. E, yani göreceli bir kavram iyilik, kötülük. Bunu daha önce söylemiştim. Bir bilge diyor ki e, iyilik kötülüğün tahtında oturur. Şimdi biz dualitede yaşıyoruz. Bu dualiteye daha sonra geleceğim. Niye böyle diye. Ee, bizler sürekli olarak kendimizi hep iyi olarak görürüz. Kötüler de kötü olarak görür mü? O da çok karışık. Onlar da biz kötüyüz demiyorlar. Yani onlar da kendilerine göre iyi yapıyorlar. Ha bakın, kendilerine göre iyi yapıyorlar. Herkes kendisine göre iyi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, şimdi senin için iyi olan benim için kötü olabilir. Ee, bunun örneklerini sıkça görüyoruz. Özellikle bu pandemi döneminden sonra iyi olduğunu söyleyerek bazı dayatmalarda bulunuyorlar. Bir de bu dayatmalara niye karşı çıkıyorsunuz diye bize kızıyorlar. Ulan adı üzerinde dayatma zaten, yani dayatma. Bak ne diyor? <laughs> Dayatma diyor. Niye dayatıyorsun? Herkesin bir şeyi var, seçme hakkı var. Yani anayasal hakta da bu belirtilmiş. Neyse. Bu ayrı bir konu. Burada kötü nedir, iyi nedir? Mesela toplumları savaşa sürükleyen insanları biz kötü olarak biliriz. Ama savaşa giden insanlar iyidir değil mi? Vatanını savunur. Hiç de öyle değil o iş. Yani orada e, çok farklı e, Kritik noktalar var. Niye savaşa gideriz? Savaşlar ne için yapılır? Şimdi dünyayı yöneten on beş tane aile falan var. Bunların böyle iki yüz küsur şirketi var. Ve bütün şirketler silah üreticileri, ilaç üreticileri, bankalar, ondan sonra işte bu zehir üreticileri, Monsanto gibi firmalar, hastaneler, hep aynı insanlara ait. Petrol şirketleri, bunların hepsi hep aynı insanlara ait. Gıda üreticileri aynı insanlara ait. Dolayısıyla bunlar bize, e, dualitede bunların bir görevleri var. Yani sırf böyle sen eğer o kötülüğü almaya hazır değilsen o kötülük sana öyle direkt olarak gelmiyor. Sen kapı açıyorsun, o öyle geliyor. Şimdi kendini iyi zanneden kötülerden bahsedelim. Nedir bu kötüler? Şimdi sen kendini iyi olarak görüyorsun ya. Atıyorum, e, diyelim trafikte gidiyorsun. Ben yüz yirmi kilometre süratle giderken sen eğer elli santim mesafeyle beni tam dibinden takip ediyorsan kötüsün demektir. Geri zekalısın demektir aynı zamanda da. Ee, tamam, kenara çekiliyorsun bir şekilde. Bir başkası hemen önüne geçiyor. Yani o mesafe hiç yok. Şimdi bunlar kötü insanlar. O, tabii onlar kendilerini iyi zannediyorlar. Öte yandan e, hiçbir üretim yapmıyorsun. Kendini hiçbir şekilde geliştirmiyorsun. Tek yaptığın iş yemek, içmek, sıçmak, sevişmek diyeceğim. Onu da tam becerebildiğini zannetmiyorum. E, oturuyorsun televizyonun karşısına. Aptal saptal saçma sapan şeyleri izliyorsun. Bütün gün boyunca. Pizza yiyorsun, şeker tüketiyorsun ama kendini iyi olarak nitelendiriyorsun. Ve bu kötü olanların sana kazdığı kuyulara düşüyorsun. Bir de bir başkasına da kızıyorsun. Sen niye bu yoldan gitmiyorsun diye. Kendi gittiğin yolun hiçbir zaman yanlış olduğunu düşünmüyorsun. E bu takdirde ne oluyor? Neden oluyor bu kötülükler başımıza gelenler? Ee, şimdi biz insan olarak sosyal bir varlığız. Dolayısıyla e, toplum bilincine ulaşılması gerekir. Yani benim bilmem, senin bilmem, birkaç kişinin bazı şeyleri bilmesi, çözmesi, iyiye doğru hareket etmesi bir yere vardırmıyor dünyayı. Kötüye doğru gidiyor. Burada insanlar sürekli olarak e, hep bu tuzaklara düştükleri için ve bunun da normal bir şey olduğunu zannettikleri için herkesin de öyle olmasını istiyorlar. Ondan sonra da diyoruz ki niye hep kötüler kazanıyor? Kötü niye kazanmasın? Bir kere kötü dediğin adam ya da kadın O kadar çalışkan ki kendini geliştiriyor. Hem vücudunu geliştiriyor hem beynini geliştiriyor. Her konuda kendisini geliştiriyor. Sürekli okuyor, araştırıyor. Öte yandan sen ne yapıyorsun? Oturmuşsun televizyonun karşısına, bütün gün televizyon. Bakın zaten yani şunu söyleyeyim ben. Video çok ilerlemeden habire televizyon izleyen varsa e, o, önce o televizyonu bir kapatsın. Eğer ben onsuz yapamam diyorsa bu videoyu kapatsın. Çünkü benim ona da bir faydam olmayacaktır. Bilmiyorum, belki olur. Hani merak ediyorsa sonuna kadar da izleyebilir ama e, televizyonu attığınızda hani alıp makineyi çöpe atın demiyorum ama bir kapatın ya. Ya da ne bileyim monitör olarak kullanın. Kendi istediğiniz filmi izlemek için kullanabilirsiniz. Ama orada çıkan haberlerin istisnasız tamamı yalan ve yanlış. Televizyonda çıkan insanların tamamı iblis dölü. Yani bu kadar rahat da söyleyebiliyorum. Öyleler çünkü. Tabii onlar inkar edebilir. Bazıları bunu bilinçli yapıyor, bazıları bilinçsiz olarak yapıyor ama yapıyor. Yani bilinçsiz olarak kötülüğe hizmet eden çok fazla insan var. Farkına varmıyor çünkü onun iyi olduğunu zannediyor. İyi nedir? Sizi geliştirecek olan şeydir. Sizi çökertecek olan değil. Ee, bir frekansı yükseltmenin bir şeyi vardır, yolu yordamı vardır, bir metodu vardır. Bunların tamamı sizin frekansınızı düşürür. Şöyle de bir video yapsam iyi olacak aslında. Yani frekansınızı nasıl yükseltirsiniz? Bunun yollarını ben size anlatayım daha sonra başka bir videoda. Ee, şimdi burada siz sürekli bu yollardan gittiğiniz için, yani kötünün size hazırladığı yollarda yol yapıyor ya, hani yol yapıyor bazıları sürekli olarak. Hep o yüzden iktidardalar. İşte o yollardan gittiğiniz için kötüler sürekli kazanıyor. Kötü bu kadar çalışkan ve hırslıyken, kendi üzerine düşen görevi eksiksiz yerine getirirken sen hiçbir şey yapmıyorsun. Yani bakın, yapmayı bir kenara bırakın, bazı şeyleri yapmamak da kötü. Yani işkence gören masum bir hayvan gördünüz, bir çocuk gördünüz mesela, bir hayvan gördünüz, hiç müdahale etmediniz. Hatta spiritüellerin bazı böyle saçmalıkları var. İşte o da kendi karmasını yaşıyor. Lan bir yürü git be geri zekalısı. O çocuk kendi karmasını yaşamıyor. Sen orada kendi sınavını veriyorsun ona müdahale etmezsen eğer. Hiç kimse müdahale etmeyince o masum canlıların da yok yere canı yanıyor. Yani ölüyorlar hatta. E işte burada kötüler niye kazanıyor? Niye kazanmasın? Sen kaybetmeye mahkum olarak gelmişsin. Yani kaybetmeyi mi deneme, deneyimlemek için geldin bu dünyaya? Kendini hiç mi geliştiremeyeceksin? Öte yandan bana kızabilirsiniz de ben zaten günde on sekiz saat çalışıyorum. E, eve geliyorum. Yaptığım iş ekmeğimi yiyip yatmak. Haklısın.
Ama burada bir çıkış olması lazım. Yani hiç kimse öyle e, o kadar basit olmuyor. Yani insanın gelişmesi için biraz zora girmesi lazım. Siz şimdi bu çileleri çekerken, ki ben de zengin çocuğu değildim, onu söyleyeyim. Yani herkesin çektiği bazı çileler, acılar vardır. Tabii herkesin acısı kendisine büyüktür ama ben de öyle bal kaymakla büyümedim. Ee, iyi de olmuş. Bal kaymakla büyümek <laughs> zaten sağlıksız da, işte lafın gelişi söylüyorum onu da. Yani burada insanların e, bu tekamül sürecinde ilerleyebilmeleri için biraz dönüp kendilerine bakmaları lazım. Ben kendimi geliştirmek için ne yaptım? Ve korkmamaları lazım. Korkunca duruyorsunuz. Zaten şimdi kötülerin amacı da o. Sizi ne kadar korkuturlarsa, kaosa, depresyona, paniğe, endişeye sürüklerlerse o kadar galip geliyorlar. O bazen, hatta ne bazeni, çoğu zaman olmayan şeylerden korkuyorsunuz. Yani şu anki işte laftaki virüsün e, ölümcül oranı. Tamamen yanlış şeyler söylüyorlar. Bilim insanı ünvanıyla ortaya çıkıp yalan yanlış bilgiler veriyorlar. Siz de onlara inanıyorsunuz. Etiketlere o kadar bağlanmışsınız ki kötünün kim olduğunu göremeyecek kadar körsünüz. Dolayısıyla kötüler kazanıyor. Hiç hareket etmiyorsun. Olan şeylere karşı çıkmıyorsun. Bu tepkisizliğin dolayısıyla kötüler güçlendikçe güçleniyor. Yani toplumun yüzde onu, yüzde doksanına hükmeder hale geliyor. Ki bu son zamanlarda bayağı da bir arttı. Ee, bu kötüler niye var peki? E, olmak zorunda. Yani insanın gelişmesi için karşısına bazı engellerin çıkması lazım. Biz burada hani diyorlar ya, bu bir sınav dünyası. Şimdi sınav dünyasında sana zor sorular sorulmazsa, sen dersine çalışmadıysan nasıl bileceksin? Neyi nasıl çözeceksin? Dolayısıyla insanlar sürekli olarak böyle bir e, şeye, kurban psikolojisine bürünmüşler, iyice mankurtlaşmışlar ve bunun sonucunda da e, artık işin içinden çıkılmaz noktaya gelmiş. Belki de işin içinden çıkılmaz dediğimiz noktada bir çıkış olabilir. Şimdi kıyamet kopuyor. Bir daha önceki video, birkaç videoda söylemiştim. Bu kıyamet dediğimiz şey e, kıyam, ayağa kalkmak, uyanmak. Yani uyanın diyor. Ya bakın bir sürü şeyle sizi uyarıyor. Bir, bir sürü şey var. Olay var. Bu olaylarda anlayabilmeniz lazım. Bazıları yeni yeni uyanmaya başladı ama hala toplumun, dünya insanlarının büyük bir çoğunluğu inatla uyumaya devam ediyor. Burada insanın anlaması gereken, çıkarması gereken dersler var. Bizler bu dünyaya bir şeyleri öğrenmek için geldik. Ama sadece öğrenmekle olmuyor. Çünkü e, Eylemsiz bilgi sadece felsefedir. Yani mutlaka harekete geçmek lazım. Olumlu düşünceler. Sadece siz olumlu düşünüyorsunuz diye olmuyor. Eyleme geçmek lazım. Her halükarda eyleme geçmek lazım. Hareket etmezseniz, hiçbir şey yapmazsanız e niye kötüler kazanıyor? Şimdi onlar kötü olduğu için değil. Yani büyük bir çoğunluk kör olduğu için, aptallaştığı için kötüler bu kadar güç elde ettiler. Ve biz kimin iyi, kimin kötü olduğunu da anlayamıyoruz. İlginç değil mi? Şimdi e, yani vücut dilini okuyabilmek lazım. Adam doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? Sağduyunun olması lazım. Bütün bunların olabilmesi için, insanın kendini geliştirebilmesi için benim işte bu kanalda anlattığım bu beslenme şekilleri var. Kafanın düzgün çalışabilmesi lazım. Vücudun düzgün çalışabilmesi lazım. Sürekli böyle tatlı şeyler yediğinizde e, her yeri, bütün sinirlere zarar ve her yerinize zarar veriyor. Bakın şeker dediğiniz şey sizi, <laughs> toplumları bu hale getiren bir numaralı zehir. Ondan sonra gelen bir sürü şey var tabii. Frekansınızı düşüren şeyler var. Başta televizyon, ana akım medya, sosyal medyada dahil olmak üzere. Ee, ana akım medyayı zaten çöpe atın da e, onların gazetecilikle falan ilgisi yok. Ee, sosyal medyada da iyi seçebilmeniz lazım. Neyi, kimi, neden takip edeceksiniz? Takip etmeniz gereken bağımsız kaynaklar olmalı. Herkesin de her söylediği doğru olmayabilir. Her zaman bakın tez, antitez, sentez diye gider. Ama biz sürekli tez, karşı tez, yeni karşı tez gibi böyle bir hamster tekerleğinde dönüp duruyoruz. Hiç sentez yok. İnsanlarda bilgi yok, akıl yok ama bol miktarda fikir var. Ya bu da çok ilginç. Ee, bu işin içinden böyle çıkılmaz ki. Birisi bir şey söylüyor, komplo teorisyeni diyorlar ona. Ya ulan bugüne kadar komplo teorisyenlerinin söylediği her şey çıktı ya. İstisnasız tamamı çıktı. Bu filmlerde gördüğünüz şeyler var ya, bunların tamamı gerçek oldu. Hala bunlara inanmayan insanlar var. Tabii benim aslında e, on, anlamayacak insana hala bir şey anlatmanın bir anlamı yok da ben işte kendi kendime konuşuyorum. Yani benim gibi düşünen insanlar olduğunu biliyorum. Bunlar ne yapabilir onu söyleyeyim. Frekanslarını yükseltip, ki dediğim gibi onunla ilgili bir video yapayım ben. He, bu çevrelerinde onları aşağı çeken insanlardan kopmaları lazım. Birleşmeleri lazım. Benzer frekanslar birbirlerini etkilerler ve büyürler. Bu dünyada büyüyen yegane iki tane şey var. Bir tanesi sevgi, bir tanesi de bilgi. Aldığınız bilgiyi verebilmeniz lazım. Hiçbir şeyin saklanmaması gerekir. Ama bu sistemde sürekli bilgilerin saklanması söz konusu. Tabii burada şimdi e, Dataizm dinini <laughs> çıkartmaya çalışıyorlar. Orada da benim söylememe benzer bir söylem var ama kesinlikle benim söylediğimin içeriğiyle aynı değil. Orada mesela mahremiyetiniz yok. Bütün bilgiler, yani sizin hatta düşünceleriniz de ortada. Böyle olmaz. Yani bu şekilde değil benim dediğim. İnsanı geliştirecek bilgilerden bahsediyorum. Aşağı çekecek bilgilerden değil. Televizyonda duyduğunuz bilgilerin, haberlerin tamamı sizi aşağı doğru çeker. Korku frekansına inersiniz. Daha da en aşağıda utanç frekansı var. Daha önce bir videoda bahsetmiştim. Doktor Hawkins'in bu e, frekanslarla, titreşimlerle ilgili bir açıklaması vardı. Bunlara bazı sayılar vermiş. E, şimdi bu, bunun yükselmenin yolu önce vücudunuza iyi bakacaksınız. Çünkü biz bu dünyada bu bedene sahibiz. Bu bedenle algılamak zorundayız. Dolayısıyla bu bedene iyi bakmak lazım. Ama o kadar vurdum duymaz şekilde. Ya bakın mesela en çok satılan içecek kola. Kola ile ilgili o kadar çok şey anlatıldı. Bunun zararlarından o kadar bahsedildi. Kimsenin umurunda değil ya. Ne olacak diyor bir bardak içsem. İç, afiyet olsun. <laughs> Yani e, ama işte ondan sonra kafa gidiyor. Ve çevrene de zarar vermeye başlıyorsun. Biz hepimiz birbirimize bağlıyız. Bir taraf bozulduğunda bunun başka tarafa da etkisi var. Dolayısıyla e, yani çok uzatmayayım ben lafı. Kötülerin kazanmasının sebebi kendini iyi zannedenlerin aslında iyi olmaması, onların da kötü olması, tembel olması, vurdum duymaz olması, hiçbir şeye tepki vermez halde sığır gibi yaşıyor olması. Yani durum maalesef böyle. O yüzden kötüler kazanır. Ve kötüler de aslında burada sizi bir yere erdirmek için varlar. Belki de onlar çok da kötü değildirler. Bilmiyorum yani. E, karışık konular biraz. Yani şimdilik zannediyorum bu kadar gevezelik yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz tekrar.